2024 yılı Ocak ayındayız. Bugün 2K IPS panel ve 165 Hz veya 144 Hz bir monitör almak istediğiniz zaman Akakçe epey gibi fiyat listeleme sitelerine girip baktığımızda minimum 7500 TL'den başlayan fiyatlarla listelendiğini görüyoruz. Siz de şu anda girip durdurup videoyu bakabilirsiniz. Aslında videonun başlığını tam olarak burada atmaya karar verdim. Bu monitör nasıl oluyor da diğer rakip firmaların üretmiş olduğu monitörlere göre daha aşağıda fiyatları konumlandırılarak satılabiliyor? Bu videoda da tam olarak buna bakacağız. Monitörün adı gamebooster GB-2720FQhd. Kutu üzerine dikkat ederseniz 165 Hz, 1 ms, IPS panel ve RGB detayı göze çarparken 2K çözünürlüğe sahip. Kutunun içerisinden çıkanlar önemli. Çok fazla incelemesi olmadığından dolayı beklediğim şeyleri göremediğim zaman eleştireceğim. Monitörü şöyle karşınıza aldığınız zaman arka tarafın sert plastik olduğunu fark ediyorsunuz. Sağ ve sol tarafa ters L şeklinde RGB aydınlatma bırakmışlar. Buraya birazdan ayrıca değinmek istiyorum. Gücü 48 Watt'lık bu adaptörle veriyoruz. Şimdiye kadar alışmış olduğumuz pek çok monitördeki standart power kablosu girişinden değil, adaptörle çalışıyor. Şimdi genellikle tilt olduğum bir konuya geldim. Pek çok monitör videosunda söylemeye çalışıyorum biliyorsunuz. Kutunun içerisinden bir adet DisplayPort çıkıyor. Ama bazı üretici firmalar artık fiyatları kısmak amacıyla içerisine DisplayPort veya HDMI kablosu koymuyorlar. Bence acayip tilt olmalık durumlardan bir tanesi bu. Çünkü firmalara göre baktığınız zaman ne kadar az malzeme o kadar fiyat karı anlamına geliyor. Bence bu doğru bir şey değil. Çünkü minimum bir tane de olsa DisplayPort veya HDMI kablosu kutunun içerisinden çıkması lazım. Önceleri hatırlıyorum, işte bundan 2 sene 3 sene önce hem DisplayPort çıkıyordu hem HDMI çıkıyordu. Yani eksiksiz bir kutu tasarımı görüyorduk. Artık bunları 1'e indirdiler. Bugün baktığınız zaman bir DisplayPort kablosu girin Akakçe'ye, Epe'ye minimum 150 TL. O da 93 TL minimum buldum ama 50 TL'de kargo ücreti falan var. İşte 150 TL falan tekabül ediyor. Ben şimdi bu monitörü aldım. Takıp hemen kullanmak istiyorum ama kablo çıkmadı. Ne yapacağız abi? Gidip şimdi bir de ekstracından para verip bu kabloyu mu almam lazım? Olmaz abi. Her monitörün içerisinden bir tane mutlaka çıkması lazım. Bu da dik duruş standı, metalden yapılmış. Standta görünen o ki pivot özellikleri birazcık kısıtlı. Bu arkadaş da alt sabitleme ayağı yine metal malzemeden üretilmiş. Bir tane Türkçe kullanım kılavuzu ve güç tüketim sınıfı kutunun içerisinden çıkıyor. F'de yer aldığını görüyorum. 23 kW'lık bir güç tüketimi mevcut. Şimdi bu durumu merak edip her zaman yaptığım gibi kilowatt hesaplama sitelerine girerek ne kadar güç tükettiğini ölçmek amacıyla bir hesaplama yap. Günde 6 saat kullandığımızı varsayalım. Bugün evlerimize gelen elektriğin mesken başına 1 kW ücreti 1.21-22 TL'lere falan tekabül ediyor. 24 verisi değil bu arada. 23 Aralık verisi falan. 30 gün üzerinden 48 Watt saatte tüketen monitör 6 saat üzerinden günde 288 Watt tüketebiliyor. Bir ayda ise 8640 Watt yapıyor. Yani 8.64 kW.
O da ortalama vergiler dahil 8-9 TL'lik bir faturaya yansıması oluyor. Eğer ki bu süre 6 saat değil de 10 saate çıkarsa faturanıza ekstradan ayda 17 TL, 18 TL civarı bir fiyatlandırması olacaktır. Monitörün portlarına baktığımızda sol tarafta bir tane güç girişi, iki tane HDMI, iki tane DisplayPort ve bir tane de kulaklık jack girişi bulunuyor. Buradaki şahsi görüşüm portlar gayet yeterli. İlk gücü verdikten sonra sandalyenize oturduğunuzda monitörü izlemeye başladığınız zaman hissiyat olarak bana geçen şey çerçevenin incelikleri oldu. Kumpas ile kenardaki siyah çerçevelerin kalınlıklarını ölçtüğüm zaman 5.6 mm civarına tekabül ediyor. Tabii ki 1-2 mm'lik sapma payları mevcut olabilir. Ancak hizalamasını tam yapmaya çalıştığım zaman 5.6 mm falan tekabül ediyor. Şimdi az önce geleceğim dediğim yere geldim. Arka tarafta iki tane RGB aydınlatma var. Ters L şeklinde konumlandırılmış. Gündüz ışıkta çok belli olmuyor. Karanlıkta ise bu şekilde görünüyor. Yani monitörlerdeki RGB aydınlatmaları anlamaya çalışıyorum bazen. Bana biraz fuzuli ekstradan masrafmış gibi geliyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Çünkü sebep şu. Ben şimdi monitörü aldım, masama koydum. RGB aydınlatma arkada açık. Ben şimdi bunu görmüyorum. Görmediğiniz RGB RGB midir diye size soru soracak olursam büyük ihtimal pek çoğumuz hayır RGB değildir diyecektir. Mesela kulaklıklarda da aynı şekilde. Alıyorsun kafanı takıyorsun RGB var. Kim görüyor abi? Senden başka odaya giren çıkanlar görüyordur. Şimdi monitör tarafında da aynı durum geçerli. Eğer ki RGB aydınlatma ortamdaki ambiyansa etki ediyorsa tamam derim, evet bu RGB aydınlatma kardeşim olmuş. Hani bir Ambilight muhabbeti var ya, yani televizyonlarda ortamı aydınlatır böyle. Öyle bir hafiften hissiyat uyandırıyorsa evet kabul edebiliriz. Ama RGB'nin seviyesi düşükse bence gerek yok. Ne ortam aydınlatıyor ne ben görüyorum. Hatta merak edip duvara da yakınlaştırdım. Elimi şöyle tuttuğum zaman 1,5 karıştan sonrasına bu RGB aydınlatmalar çok fazla etki etmiyor. O yüzden şahsi görüşüm olmasa da olurdu. Ama olduğu zaman da ufaktan bir artı kenara yazılabilir. Monitörün dikkat çekici özellikleri arasında 2K çözünürlük, 165 Hz tazeleme oranı, 400 kandelametre parlaklık, IPS panel ve 27 inç olmasını net olarak sayabiliriz. 1 ms tepkime süresini dikkat ederseniz saymadım çünkü MPRT, GTG değil. Bilindiği üzere 1 ms GTG griden griyi temsil ediyor. 1 ms MPRT ise pikselin görüntü karesinden diğer kare geçişini temsil ediyor. O yüzden 1 ms GTG piyasada kabul gören ilk tepkime süresi niteliğinden bir tanesi. Ekrandaki görüntü %48 parlaklık, %63 kontrast oranına sahip. 400 kandelametre parlaklık burada %48'in yeterli olduğu avantajını bizlere sunuyor. Diğer tarafta ise VA ve TN panellerdeki renk kalitesinin açıkçası çok ısınamıyorum. İlk monitör tercih edeceğim zaman her zaman panel önceliğim IPS abi. Sonra VA geliyor, sonra TN geliyor. Profesyonel e-spor oyuncuları genellikle TN panelleri seçiyorlar hızdan dolayı ama ben biraz daha görüntü, estetik ve renk kalitesinin doygunluğu önemli olduğundan dolayı IPS tercih ediyorum. Bu fiyat bandında da VA veya TN panel olsaydı birazcık beni hafiften düşündürecekti. Ama IPS olması o taraftaki soru işaretini kafanızdan siliyor. Arka panelin görüntüsünü ise çok sevemedim. Biraz daha kaliteli olabilir diye düşünüyorum. Kablolar buradaki panelin içinden geçerek bir toplama ve hizaya getirme görevi üstlenmesi lazım normal şartlarda. Ancak ince bir ayak kullanımından dolayı direkt aşağıya kabloyu sarkıtarak bırakabiliyorsunuz.
Gizleme noktası bulunmuyor. Bu dik duruş standı bize sadece monitörde öne ve arkaya eğilme hareketi yapmamıza imkan tanıyor. Yukarı aşağı veya sağa sola dönüşler mümkün değil. Ancak VESA desteği var. İsterseniz ayağı söküp VESA olarak duvara da montajlayabilirsiniz. Yine burada bir es vermek gerekirse keşke dedim öne arkaya eğilme hareketi yapmak yerine yukarı aşağı asansör yapısı olsa daha tatlı olurdu. Ben şimdi masama koyduktan sonra sandalyem sabit. Oynatamıyorum sandalyemi. Monitörü oynatacağım. Görüntü tam gözümün hizasına gelmesi lazım. Ne yapacağım bunun için abi? Altına kitap mı koyacağız bu saatten sonra? Hayır tabii ki. O yüzden asansör bence bir tık daha öncelikli öne arka yapmaktansa. Hemen hemen her monitör inceleme videomda dikkat etmiş olduğum bölüme geldik. OSD menüsünde Türkçe var mı yok mu? Ben buna çok dikkat ediyorum. Çünkü basit gibi görünüyor ama sebebi bence ağır. Şimdi bir markasınız. Türk insanlarına satış yapıyorsunuz yıllardır ama ne Türkçe dil desteğiniz var ne kitapçığınızda Türkçe yazıyor. Bu kabul edilebilir bir şey değil bence. Sadece OSD menüsünde taş çatlasın 35-40 tane kelimeyi Türkçe yapmak bu kadar zor olmamalı. O yüzden Türkçe dil desteği olmayan monitörleri eleştiriyorum abi. Bu monitörde ise böyle bir durumla karşı karşıya kalmıyoruz. Şimdi bir atlanan noktaya geldik. Yeni monitör aldınız, heyecanımız büyük. Sistem dizildi falan. 165 Hz monitör. İlk gücü verdiğiniz anda monitörünüz 165 Hz'de çalışmıyor arkadaşlar. 59 Hz'de çalışıyor. Sizin bunu ayarlardan girip maksimum Hertz oranını seçmeniz lazım. Yoksa 59 Hz'de kullanıp 165 Hz monitörüm var diyerek kullanmaya devam edersiniz. Bunun için masa üstünde sağa tıklayıp görüntü ayarları aşağıdan gelişmiş görüntü ayarlarına girdiğinizde yenileme hızının 59 Hz'de kaldığını göreceksiniz. Buraya tıklayıp maksimumu seçin. Zaten farkı şöyle mouse oynattığınız zaman direkt hissediyorsunuz. Ya bazı arkadaşlar diyor ki kardeşim bunu da bilirsin yani bu kadar da olmaz demeyin. Pek çok monitör videomun altında yorumlara bakıyorum. Abi bugüne kadar 59 Hz'de kullanıyormuşum diyen maalesef çok fazla arkadaş var. Şimdi testlere geçelim. İlk olarak ghosting ile başlayacağız. Ekranda soldan sağa saniyede 1920 piksel akarken gözümüz bunu takip etmekte biraz zorlanabilir. Takribi şöyle 5-6 sefer gidip gelip baktığınız zaman gözünüz bir çeşit olmaya başlıyor. O yüzden monitörde ghosting var mı yok mu bunu göz takibiyle anlayamazsınız. Oyun esnasında ise görüntü hızına yetişemeyen monitör kaçmalara maruz kaldığı zaman sahte görüntüleri gerçekmiş gibi bizlere sunabiliyor. Bunlar en fazla FPS oyunlarında karşımıza çıkıyor. Ufak bir ispatını yapalım. Bu durumu anlamanın temelde iki tane basit yöntemi var. Yani bir son kullanıcı olarak evinizdesiniz ve test etmek istiyorsunuz. İki tane basit yöntem var. Bir tanesi telefonunuzun ekranından video kaydını açarak sağa ve sola doğru pikselleri takip etmeniz lazım. Telefonunuzun ekranında yakalanan görüntüde ghosting oluşuyor mu oluşmuyor mu oradan birazcık ipucu yakalayabilirsiniz. Ancak daha bir kesinleştirmeye yakın olan tarafı ise profesyonel bir kamerayla video takibi ve görüntü takibi yapmak. Şimdi anlık olarak çekmiş olduğum görüntüde sol taraf 60 Hz, ortada 144 Hz, en sağda ise 165 Hz'lik UFO'ların görüntülerini görüyorsunuz. 60 Hz'lik görüntüde neredeyse aynı anda 3 tane UFO sayabiliyorum. Ghosting oranı oldukça fazla. Hele şu iki tane gerçek silüetten hangisi doğru olan sizce diye sorsam ne dersiniz mesela? Şimdi CS2 oynadığınızı varsayıyorum. AWP ile tüneli kesiyorsunuz. Lap diye bir vatandaş geçti. O görüntüyü buraya koyun. Sizce hangisini vururdunuz? 144 Hz'de ise işler birazcık daha toparlanıyor. 3 ayrı silüetten biraz daha birleşerek teke yakın bir görüntü izlenimi alıyorsunuz.
Ghosting oranı bir hayli düşük olduğunu fark ederiz. 165 Hz'de de durumun aşırı farklı olmadığını hissediyorsunuz. Neredeyse 144 Hz'deki elde etmiş olduğum görüntüye çok yakın sonuçlar var. Zaten iki görüntü arasında ileri ve geri yaptığımız zaman yavaş çekimde ne kadar yakın bir sonuç verdiğini fark etmek mümkün. Hatta 2 Hz arasındaki görüntü farkını ben böyle açayım, iki arkadaş oturtayım buraya. Hangisi 144, hangisi 165 desem eminim herkes zorlanırdı. Bu testi yaparken ortamdaki ışıkları ne kadar fazla kapatırsanız, ne kadar siyah bir ortam olursa o kadar başarılı bir sonuç elde edebiliriz. Işık sızmaları parlak ve aydınlık ortamda çok fazla kendilerini belli etmezler. Genellikle patlak verdiği yerler köşeler, altlar, üstlerden sanki bir fener tutuluyormuş gibi görüntü oluşur. Bu tabii ki istenmeyen, rahatsız edici bir durum. Işık sızması olan monitörler maalesef sınıfta kalıyor genelde. Kamera üzerinde ise 4000 ISO değerinde testi yaparken tüm ışıklar kapalı ve bu şekilde fotoğraf çekeceğiz. Şunu net olarak söyleyebilirim. Monitörde herhangi bir ışık süzmesine rastlamıyorsunuz. 4000 ISO değeri unutmayın, karanlık bir ortam için bir hayli yüksek. Ona rağmen herhangi bir yerden patlama görünmüyor. Durumu daha iyi anlamak için ışık süzmesi konusunda berbat bir monitörden örnek bir görüntü daha yanına koyalım. Şimdi biraz monitörden bahsetmişken az da oyun performansına bakalım. 3'te 3. Oradan ölmen lazım ama artık. 4 mü oldu? Çok güzel be. Şu an üçüncüyüm. Bu ilk sırayı almam lazım. İkinci. Eagle öyle mi kullanılır? İlk sıradayım. Yapma be. Güzel bomba combo oldu. İnce çerçeveli monitörler biraz daha FPS oyunlarında bence seyir zevkini arttırıyor. Yani iki tane yan yana monitör koyduğunuz zaman da o ince çizgiler sırıtmadığından dolayı orada bir avantajı var. Çok güzel oldu görmediği. Yiyin birbirinizi. Lan arkamdaymış herif.
Monitör hakkında artı ve eksileriyle değerlendirmeleri bu şekilde değerli dostlarım. Umarım kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Fiyat avantajının kesinlikle yüksek olduğunu vurgulamak lazım. Zaten insanların da dikkatini çeken en önemli hususlardan bir tanesi bu. Diyor ki bu monitör 5699 lira, IPS panel 27 inç, 165 Hz ve 1 ms'lik alternatif markalar aralarında 1.5-2K yakın fiyat farkı var. Neden diye soruyor otomatik olarak. Çok fazla da böyle incelemesi olan bir ürün olmadığından dolayı da haliyle bu taraflarda ne görüyorsak onu söylemek durumunda olduğumuzdan dolayı kafanıza soru işaretinin kalmaması benim için önemli. Kaldıysa lütfen şu dakika durdurun videoyu ve yorum kısmına yazın. Ben de o şekilde cevaplamaya çalışayım. Ve her zaman yaptığım gibi bir sonraki monitör incelemesinde hangi marka hangi modeli burada test edelim beraber. Yorumlara yazarsanız ya satın alalım ya da firmadan talep edelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.